Bu resmi çizmem 18 saatimi aldı. Kullandığım boyalar her kırtasiyede rahatlıkla bulunabilecek boyalar. Yani çok kaliteli boyalar kullanmadım. Zaten o yüzden de insanların dikkatini çekti bu. Hani söylediğimde çok şaşırıyorlardı yani o boyalarla bunu nasıl yaptın diye. Çok küçük yaşlarda başladım. Eğitim falan almadım. Tamamen kendim çizerek, pratik yaparak geliştirdiğim bir hobi. Ortalama 15-20 saat arası. Tahmini günü de yani bir hafta falan uğraştığım oluyor. Sürekli üzerinde durursam bir günde de bitirebilirim. Ama o çok zor. Hemen benim arabamı da çizer misin? Klasik bir soru bu. Genelde inanmayan kişiler de çok, yani gerçeğini bile göstersem bu fotokopi falan deyip geçiştiriyorlar yani. Çizimlerimi gören insanların çoğu inanmıyor. Bilgisayar çıktısı olarak görüyorlar. Oysa ki ben ona yani saatlerce uğraşıyorum. Videoları çektiğim zaman bir nevi inandırıcılığı olabiliyor. İnanan kitle olabiliyor. Tabii ki de şu an yaptığım şey bir nevi kopya gibi. Yani var olan bir şeyi çiziyorum. Onun farkındayım. Ama ileriye dönük kendi araçlarımı tasarlayıp ve bunu maketler üzerinde uygulayarak geliştirip yani ileride bu işi meslek haline çevirmeyi düşünüyorum. Evet, yani gördüğüm sadece araba olarak baz almayalım bunu. Gördüğüm herhangi bir nesneyi yani ama benim genellikle ilgi alanım araba olduğu için onları çizmeyi daha çok seviyorum. Şu ana dek 500'e yakın araba çizmişimdir. Hatta daha da fazladır. Tam sayıyı bilmiyorum. Tamamen göz kararı ölçü alıp yapıyorum. Çizdiğim arabaları modeller üzerinde 3 boyutlu olarak yapıyorum. Tabii ki bu işi ileride daha ciddi olarak bir meslek haline getirmeyi düşünüyorum.